Sevgili Doğanay TV izleyicileri, bir ADOBEYLE KONUŞALIM programından herkese selam ve sevgiler. Bugünkü programımızda ayırdığımız konu gençlerimizle alakalı ve günümüzdeki tehlike olan uyuşturucu bağımlılığıyla alakalı çok değerli bir konuğumuz var. Sevgili Metin Gören abim. Konuyla alakalı kendisiyle sohbet edeceğiz. Evet Metin abi, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Metin Gören, Ünyeliyim. Aynı zamanda Ünye Doğanay Gazetesi'nin köşe yazarlığını yapıyorum. Birleşmiş Milletler'e bağlı Dünya Uyuşturucu ile Mücadele Derneği Ordu İl Başkan Yardımcısı, basından sorumlu İl Başkan Yardımcısıyım. Kısaca benim söyleyeceklerim bu. Diğer sorularınızı alabilirim.
Evet Metin abi, şimdi çok önemli bir dernek takip ediyoruz biz. Uyuşturucuyla alakalı, gençlerimizle alakalı birçok projelerle gündeme gelen. Şimdi öncelikle gençler günümüzde nereye gidiyor? Bununla alakalı neler söyleyeceksiniz? Gençliğimiz ne durumda? Bu duruma nereden geldik?
Şimdi eskilerden beri bize öğretilen bir şey vardır. Kişilerin maneviyatını doldurmadığın zaman da birileri gelir, o kişilerin maneviyatını ama öyle ama böyle doldurur. Kimisi bunu dinle doldurur, kimisi Marksizmle doldurur, kimisi milliyetçilikle doldurur. Gençlik boşluğa düştüğü zaman da bir çıkış yolu olaraktan özellikle de sigara kullananlar, bunu özellikle belirtmek isterim. Sigara kullanan gençlik uyuşturucu kullanmaya çok müsait. Ordu İl Emniyet Müdürümüz de narkotikten gelme, kendisiyle yaptığımız görüşmede de bu konuyu bizzat kendisine ilettik ve kendisinin de bu konularla ilgili çalışmaları olduğunu söyledi. Ünye'mizin durumu çok vahim bir durumda aslında. Bizim derneğimizin asıl amacı uyuşturucuya düşmüş, müptela olmuş kişileri ailesinin razı olması ve kendisinin razı olması itibariyle bizim derneğimiz bünyesinde Zonguldak ve İstanbul'da bulunan tedavi merkezlerimiz var. Burada tedavi ettiriyoruz.
Yani rehabilitasyon ve tedavi sağlanıyor.
Evet. Bunun da 1,5 aylık tedavi masrafı 70 bin liranın üzerinde. Çok Masraflı bir iş. İlaçlarımız yurt dışından devlet tarafından getiriliyor. Derneğimiz aynı zamanda İstanbul Valiliği tarafından denetleniyor, valilik tarafından denetleniyor. İstanbul Dumed olaraktan geçmekte. Yani bunu bizleri dinleyen kişiler İstanbul Dumed'i internetten araştırabilirler, bakabilirler. Biz de Ordu'nun bazı ilçelerinde teşkilatlandık. Şu anda Ünye'de daha halihazırda teşkilatlanamadık. İlçe başkanlığı ataması yapmadık. Yarın itibariyle de, yani Perşembe günü itibariyle de Kumru Kaymakamlığı'nda bir görüşmemiz olacak. Mülki amirlerle devamlı irtibat halindeyiz, görüşme halindeyiz. İnşallah Ünye'de de bu atamayı yaptıktan sonra kaymakamlarımızı, emniyet müdürümüzü, işte belediye başkanlarımızı ziyaret edeceğiz. Gençlerimizle ilgili gelecekteki projelerimiz var. Bunların aileleri ile ilgili projelerimiz var. Yani belli bir yerde böyle konser alanları gibi yerlerde halkı toplayıp bilgilendirme durumumuz da var. Bir kapalı alanda toplayıp bilgilendirme yapma gibi bir isteğimiz de var ileriki aşamalarımızda. Yani uyuşturucuya bulaşmış kişileri kurtarmak için elimizden gelen her şeyi, çabayı göstereceğiz. Yani bir kişiyi kurtarmak, dünyayı kurtarmak gibi diyelim. Devam edelim.
Evet Metin abi, şimdi Dumed olarak birçok çalışmalar içinde olduğunuzu ifade ediyorsunuz. Güzel de çalışmalar bunlar. Şimdi Ünye'de konuyla alakalı birçok STK'larımız var. Bu STK'larla da işbirliği yapılıyor mu veya yapmak düşünülüyor mu?
Şimdi Ünye'de şu anda mülki amirlerin hiçbirisiyle bir görüşmemiz olmadı. Ordu Valisi, Emniyet Müdürü ile görüşmemiz oldu. Önümüzdeki hafta içerisinde Belediye Başkanı ile, Büyükşehir Belediye Başkanı ile bir görüşmemiz olacak. Çaybaşı, Akkuş, yarın da Kumru, Gölköy ve Çamaş ilçelerindeki kaymakamlarla görüşmelerimiz oldu. Bu uyuşturucudan müptela olan kişileri kurtarma amaçlı çalışmalarda Ünye'de bazı yerlere bu uyuşturucu kullanan kişiler, baliciler yerleşmiş durumda. Özellikle okul karşılarındaki kafe gibi gözüken yerlerde bu işler dönmekte. Kişilere uyuşturucu hap, çocuklarımıza uyuşturucu hap verilmekte. Ailelerden istediğim, benim ailelerden okulda okuyan, bak şunu özellikle belirtiyorum. Ortaokul son sınıf ve lisede okuyan çocuklarımızın ceplerini aileleri çocuklarımıza çaktırmadan, olayı belli etmeden ceplerini kurcalasın.
Çocuklarını kontrol altında tutsun. Çocuklarımızın maneviyatı boş. Bu maneviyatı doldurmadığımız için biz, çocuklarımız biz boşlukta, arkadaş çevreleri de boşlukta, bunların uyuşturucuya başlama ihtimalleri çok yüksek. Özellikle ailelerden istediğim çocuklarınızın ceplerini çocuklarınızın bilgisi dahilinde değil, çocuklarınıza belli etmeden bunu yapın. Çocuklarınıza bunu baskı olarak yaparsanız çocuklarınızı kaybedersiniz. Özellikle bu konuyu belirteyim. Hani çocuklarımızı kaybetmemek için çocuklara bunu belli etmeden, hani sen bana güvenmiyor musun anne baba dememeleri için gizli denetleme yapmak zorundayız. Yapmazsak çocukları kaybederiz. Gelecek çok tehlikeli çünkü çocuklarımızın manevi boşluğunu doldurmuyoruz. Çocuklarımızın arkadaş çevreleri çok kötü, özellikle okul çevrelerinde, okula yakın kafe gibi yerlerde tekli sigara satılan yerler var. Bizim zamanımızda da vardı ama bizim zamanımızda uyuşturucu yoktu. Ben Ünye Ticaret Lisesi'nin ikinci dönem öğrencilerindenim. Yani birinci sınıf değil, ikinci sınıfa geçmiş. Birinci sınıflardan sonra biz başladık.
Yani şimdi
Bizim okuduğumuz dönemlerde böyle bir olay yoktu.
evet, yani şimdi biraz da hem çağımızın, gelişen çağımızın tehlikelerinden biri bu. Çok önemli bir husus söylediniz. Gençlerimizi bu tür kontrol ederken baskıcı bir davranışta bulunmamak da en doğrusu. Çünkü hem asileşmesi hem de suçu kaybetme riskiyle karşı karşıya.
Evet, doğru. Doğru.
Yani dolayısıyla bunu bilinçli yapmakta fayda var. Bu durumda en önemli görev zaten DUMET'e düşüyor. Gönüllü esaslı olarak bu çalışmaları yapıyor. Şimdi gençlerimizin rehabilitesinden sonra, şimdi en önemli konu bu. Genç önce isteyecek, istemedikten sonra zaten rehabilitenin hiçbir manası olmuyor.
Mümkün, o mümkün değil.
Öncelikle gencimiz isteyecek, ben tedavi olmak istiyorum diye. Ama şurada bizler de bu tür yapılardan sonraki sorunları tespit noktasında şunları yaşadık. Rehabilite sonrası bu genç gene boşta kalıyor. Boşta kaldığı zaman bulaşma tehlikesi yine var. Önemli olan rehabilitasyon sonrası gençler ne yapacak? Yani bunlara bir uğraş, bir meşgale, bir şey sağlamak gerekiyor. Bununla alakalı proje var mı?
Şimdi bunlarla alakalı bir projemiz. Şu anda bu her şey maddiyata bağlı olduğu için biz de bir yeni kuruluş olduğumuzdan dolayı şöyle bizim bir projemiz var. Tedavi merkezlerinden birinde Ünye'yi açmayı düşünüyoruz.
Yani bungalov ev tipi şeklinde işte doktoru, hemşiresi içerisinde hani yüzmesi olan bir yerde, işte deniz kenarında bir yerde böyle bir proje açmayı, yani bungalov ev türünde bir yer açmayı düşünüyoruz. Dernek olaraktan. Tabii bu halkımızın bağışları diye olacak bir iş.
Evet.
Halkımızın bağışı olmadıktan sonra hiçbir şeyi yapamayız. Çocuklarımız uyuşturucu müptelasından bir nebze kurtulduktan sonra genelde yine boşlukta kaldığı zaman da yine tekrarlıyor bu olay. Başlıyorlar tekrar. Arkadaş çevresinden uzaklaşacaklar bir. İkincisi spor gibi, müzik gibi diğer yani uğraşılara yönelmeleri lazım.
Alanlara yönlenmesi.
Veya bir çalışma ortamında, yani bir iş ortamında başlamaları lazım. Başka türlü bunun altından kalkamazlar.
İşte bu noktada işte Metin abi, Ünye'de dernekler ve STK'lar var. İşte bu dernek ve STK'larla da işbirliği yapılarak bu daha da fazla geliştirilebilir diye düşünüyorum. Böyle bir çalışma içine girecek misiniz? Birçok STK'lar var. Şimdi özür diliyorum.
Şimdi şöyle bizim
Örneğin müzik dediniz, oradan birçok kültürel ve sanatsal etkinlikleri olan bu yönde çalışan dernekler var.
doğru.
Bunlarla da işbirliği yapılarak bu gençler işte o derneklere yönlendirilip işte bağlama kursu vesaire gibi kurslara yönlendirilebilir. Dolayısıyla Ünye'deki bu tür STK'larla da işbirliği DUMED olarak yapılırsa daha da böyle bir ilerleme sağlanır diye düşünüyorum. Bu konuda düşünceniz nedir?
Şimdi bu konuda düşüncelerimiz şöyle bir düşüncem vardı benim. Uygulamaya koyabilirsek çok iyi olacağına eminim. Şimdi Fevzi Çakmak Sosyal Tesisleri diye bir tesis var. Şu anda atıl durumda, çevresinde balicilerin yuvalandığı bir yer haline gelmiş durumda. Ben burayı büyük şehirden almayı, bir dernek olaraktan büyük şehirden almayı yani, ve onu da Fevzi Çakmak'ta bulunan Fevzi Çakmak Derneği'ne yani devretmeyi diye böyle bir projem vardı. Uygulayabilir miyiz, uygulayamayız mıyız onu bilmiyorum. Artık bakacağız, o konuya da bakacağız. Şimdi diğer derneklerle bizim asıl görev, bizi denetleyen kurum İçişleri Bakanlığı ve İstanbul Valiliği. Biz diğer derneklerle bizim bir değişik bir yapımız var. Ha, dernekler statüsüne bağlıyız ama bizim derneğimiz devlet teşekkülü şeklinde bir dernek. Aynı zamanda bizim görevimiz de fahri narkotik. Yani Birleşmiş Milletler'e bağlı bir dernek olduğu için bizim derneğimiz diğer dernekler, sivil derneklerle işte Ünye Çevre Derneği gibi, işte diğer dernek isim her ne altında olan dernekler varsa o derneklerle bizim derneği karıştırmamalarını rica ediyorum. Bizim İleriki dönemlerde tabii ki topluma yararlı olaraktan kurulmuş derneklerle birlikte faaliyet yürütme zorunluluğumuz var. Bunu birlikte faaliyet yürütmezsek buna başarıya ulaştırma şansımız yok.
Evet, evet. Ya bu önemli çünkü
Kültür dernekleri var. Bunlarla irtibat halinde olmazsak diğer işte bir sürü dernek var. Yani bir çevre güzelleştirme derneği var veya kör dernekleri var. Bunlarla haliyle irtibat halinde olacağız. Yani irtibat halinde olmazsak onun köyünde ne var? İşte Fethi Çakmak'ta ne var? Atatürk Mahallesi'nde ne var? Kimin çocuğu ne durumda onu bilemeyiz. Biz irtibat bürosu kuracağız. Ünye'de ve diğer ilçelerde, Ordu ili de dahil olmak şartıyla toplumdan bu tür bilgileri aldıktan sonra aileler bize gelmesi gerekir. Biz ailelere gittiğimiz zaman da çocuk kaçabilir, ailesi tedirgin olabilir. Bize gelecek, gizli gelecek. Biz de tedavisini gizli yaptıracağız. Yani toplum bu kişinin işte uyuşturucu kullandığını, müptela olduğunu bilmeyecek. Derneğimizin yapmış olduğu birçok şu ana kadar 40'ın üzerinde bir tedavi var. Bu tedaviler şu ana kadar başarılı bir şekilde sonuçlandı. Daha geriye dönüş, yani uyuşturucuya dönüşü olmadı yani tedavi ettiklerimizin. Devletin bir kurumu, tedavi kurumu var. Onunla bizi karıştırmayın. Bizimkisi daha farklı. Bizim kullandığımız ilaçlar daha farklı bir devletin karşılamadığı, bizim parasını bizim verdiğimiz ilaçlar. Bu şu anda bizim Ordu bölgesinde 3 tane kişiyi tedavi ettirecek paramız genel merkezde hazır vaziyette bekliyor. Ordu bölgesinde tedaviler, yani atamaları tamamladığımız zaman da yani bu tedavi işlerine başlayacağız. Gelen kişilerle birlikte irtibat kurup onların tedavisine ileriki dönemlerde bakacağız.
yani sonrasında Ünye'deki STK'ların destek ve işbirliği önemli.
Onlar muhakkak muhakkak.
Neden önemli? Sizler bu rehabilite sonrası bu STK'ların kendi bünyesinde oluşturdukları kurslarla alakalı bu çocuklarımızı alıp işte en azından bir bağlama kursu gibi bir gitar kursu gibi kurslara yönlendirip en azından o boşluğu oradan doldurulmasıyla alakalı STK'ların destek ve işbirliği önemli.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Bunu da buradan belirtelim. Evet Metin abi, şimdi çok önemli bir konu. Gençlerimizin uyuşturucu kullanımı yaşının onlara kadar düştüğü bir dönem yaşıyoruz.
Evet, doğru, doğru.
Bu herkesin sorumluluğu, herkesin görev alması gereken bir konu. Herkesin çok dikkatli bir şekilde üzerine durması gereken bir konu. Bizler de Fevzi Çakmak Kültür Sanat Derneği olarak bir derneğimiz var. Bizlerin de önemsediği bir konu. Dolayısıyla Fevzi Çakmak Kültür Sanat Spor Kulübü Derneği bu noktada bu çalışmalar içinde öncelikle olacak. Bunu da burada ifade edeyim.
Son olarak ekleyebileceğiniz neler var? Onları da alalım. Bununla alakalı ilerleyen süreçlerde yapılan çalışmalarda yerinde incelemek adına yine tekrar bir araya geliriz diye düşünüyorum.
İnşallah tekrar bir araya gelme ihtimalimiz çok yüksek. Ben de isterim. Şimdi gençlerimize son olaraktan şunu söyleyeyim. Analarınızı, babalarınızın dediğini dinleyin. Hani bir söz vardır, kuşak çatışması diye. Ben buna kuşak çatışması demiyorum. Ben buna verdiğim bir isim var. O da tecrübe çatışması. Çünkü aynı konulardan biz geçtiğimiz için o konulardan tecrübeliyiz. Onun için analar babalar sizlere o tür nasihatler veriyor. Onların o nasihatlarını dinlerseniz ileride ağlamazsınız. Ne de ananız ağlar ne de siz ağlarsınız. Yani bir uyuşturucuya düşüp de tedavi olanların durumunu yani az buçuk filmlerden olsun görmüşsünüzdür. Yani bu uyuşturucuya müptela olan kişilerin durumlarını ben çoklarını gördüm Ünye'de. Bildiğimiz zombi gibi geziyorlar. Dediklerini bile senin karşındaki insanın söylediği sözleri dahi algılamıyor. Yani ona siz bir yumruk vursanız bile o yumruğu hissetmiyor. Yani bu uyuşturucu, özellikle hap. Özellikle bu haptan kaçının. Aileler de çocuklarını bu tür yani olaylara bulaşmaması için tekrar rica ediyorum. Ceplerini, onları saklayabilecekleri yerleri çocuklarını hissettirmeden arasınlar. Ben ailelerden bunu rica ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Metin Bey.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, ADOBEYLE Konuşalım programında konuğumuz Dünya Uyuşturucuyla Mücadele Derneği Ordu İl Başkan Yardımcısı Sayın Metin Gören Bey'e verdikleri bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir ADOBEYLE Konuşalım programında buluşmak dileğiyle herkese selam ve sevgiler sunuyorum.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.